Bugün on Haziran iki bin yirmi beş tarihi. Ilgın Çavuşçu Gölü. Tepeden şöyle bir bakayım dedim. Tabii yağışlar bu sene hiç olmadı. Yani hiç olmadı derken doğru dürüst bir yağış alamadık. Dolayısıyla, e, gölümüzde bu yağışların az olması sebebiyle yeterli su girişi olmayınca, e, kuruma noktasına geldi. Koskoca göl bir avuç göl haline dönüşmüş. İşte görünen kadar bir su var. Suyun içerisinde tabii ki, e, şu anda, e, birçok sucul kuşlar mevcut. Özellikle flamingolar var yoğunluklu olarak. Ama yani gördükçe de içim acıyor bu halini. Ama yapacak da bir şey yok. Yani ne yapılabilir? Hadi sulama desek bu sene, e, sulama, e, verilmedi. Su olmadığı için, e, hem Ilgın'a hem de Atlantı Ovası sulaması için su verilemedi. E, sonuç itibariyle de bizim gölümüzün son hali bu. on Haziran iki bin beş, yirmi beş tarihindeki son hali bu. Gördüğüm manzara hiç de hoş değil. Türkiye'nin genelinde olan kuraklık bizim gölümüzü de hayli etkilemiş durumda. Yerler şu karşıda gördüğünüz ada, biz o adaya gidemezdik. Su vardı. Şu anda o adaya rahatlıkla yürünebilir. Çünkü su kalmamış. Ha, şu anda gölde öyle bir kuraklık var ki bırakın sulama suyunu göndermeyi, göl kendini dahi şu anda içinde bulundurduğu canlıları beslemede yetersiz kalıyor.
Acayip kuraklık var. Yerler görüldüğü gibi hep kuraklıktan dolayı çatlamış durumda. Karşıda flamingolar var. Az su olsa da mevcut kuşlar mevcut suyu kullanabilmek için, burada yaşamlarını sürdürmek için geldiler. Bu az suda yaşamlarını sürdürmeye çalışıyorlar. Kuraklık çok ileri boyutlarda. Sadece bizim gölümüzde değil. Ben bu yazın epey bölge gezdim. O bölgedeki gölleri de ziyaret ettim. Gerçekten içler acısı bir durumda ülkemizin kuraklığı. Araçla buraya falan gelmek mümkün değildi. Kolaylıkla araçla buraya kadar gelebildim ben. İnşallah yağışlar istenilen neticede yağar da en azından bu kuraklık olmaz. Tabii bu arada e, tarım da bundan çok etkileniyor. Yani göller kuruyunca haliyle oralara su bulmakta zorlanıyor.